Evet, şimdi değerli arkadaşlar, e, meclise de gündeme gelen yüz kırk iki arsa meselesiyle ilgili e, meselenin köpürtülmesinden dolayı, dolayı bir açıklama gereği duydum açıkçası. Niye böyle bir açıklama gereği duydum? Çünkü e, suistimal ediliyor. E, ahlaka mugayir e, siyasete konu yapılıyor iş. E, dolayısıyla kamuoyunu yanıltmaya dönük e, bir çalışma e, işin içinde gördüğüm için e, konuyu daha detaylı açıklayayım istedim. Onun için sağ olun, geldiniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. E, şöyle ki e, mecliste de e, bunu arz ettim. E, burada da kamuoyuna deklare etmiş olayım. E, değerli arkadaşlar, bu Karasu Belediyesi'nin sadece ve sadece Karasu Belediyesi'nin yaptığı bir iş değil. Bu da yakın zamanda Kocaali Belediye'miz, Akyazı Belediye'miz, Büyükşehir Belediyesi, Serdivan Belediyesi, yakın ilçelerden veya kendi ilimizden bahsediyorum. Ee, Erenler Belediyesi'nin yaptığı ve bundan sonra da yapılmaya devam edilecek bir konu. Peki niye bu kadar e, gündemde köpürtülmeye çalışılıyor? Bir takım kişisel işler var işin içerisinde. Bir takım kişisel hesaplar var işin içerisinde. Dolayısıyla kamuoyu bu konuda yanıltılmaya çalışılıyor. E, Nedir bu kişisel iş veya hesaplar? E, Bir tanesinden örnek vereyim. Şimdi bazı e, yerler var. E, Cami avlusu içerisinde e, oradaki köyce yapılmış e, kahvehane olarak kullanılan, köy muhtarlığı olarak kullanılan veya üstü de misafirhane olarak kullanılan böyle örnek yerler var. Birkaç tane, bunların hepsi böyle değil de. Bunlar e, Karasu Belediyesi'nin e, üzerine tescilli yerler. Muhtar veya e, heyet veya oradaki kişiler gelip bunları bizden ücretsiz talep ediyorlar. Bunları verin, e, tescili bizim üzerimize geçsin. Bizim bunları onların üzerine ücretsiz tescil ettirmemiz veya tüzel kişi olsa veya dernek bile olsa, işte köyün, köyü yaptırma ve yaşatma derneği geliyor, diyor ki bu yeri bize ver. Nasıl verelim size? Ücretsiz devret. Şimdi böyle olunca bir sıkıntı yok. Ama biz bunları vergi dairesine verince sıkıntı başlıyor. Niye? E orada onu kirasız, ücretsiz, şusuz busuz kullanıyor. Yani kendi uhdesinde, kendi keyfine göre kullanıyor. Bir sıkıntı yok burada. Diyebilirler ki efendim burası bizimdi, biz yaptırdık şöyle, tamam sıkıntı yok. Zaten biz de bu ve buna benzer yerleri e, Karasu Belediyesi bir devlet teşekkülü. Peki maliye? Maliye de bir devlet teşekkülü. Yani buradan buraya geçiyor. Değişen bir şey yok. Veya mezarlık diyelim. Mezarlık. E, mezarlık da Karasu Belediyesi'ne ait olmasıyla Maliyeye, devlete ait olmasında bir fark var mı? Yok. Dolayısıyla e, Karasu Belediyesi'nden e, maliyeye, milli emlağa geçecek bir yerin e, köpürtülmesinin bir anlamı var mı? Yok. O zaman şunu anlıyoruz bu işten. E, ufak da olsa bazılarının bu işle ilgili hesapları var. Bu hesapları e, ileriye dönük ters döneceği için bunlar bu işlere e, siyaseti de bir, bir kısım muhalefeti de yanına alıp köpürtüp köpürtüp duruyorlar. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bundan bir ay önce Akyazı'da bu işi yaptı. Bir veya iki ay önce Akyazı'da şöyle bazıları sosyal medyadan e, köpürtmeye çalıştılar. Akyazı Belediyesi okulları sattı, camileri sattı falan. Değerli arkadaşlar, şuradaki sağlık ocağını biliyorsunuz, şu merkezdeki üç dört katlı. Sağlık ocağının gayri şeyi, e, arsası belediyenin üzerine. Peki onun belediyenin üzerinde olmasının belediye bir faydası var mı? Yok. Zaten sağlık ocağı. Biz de diyoruz ki zaten bunu sağlık ocağı olarak kullanılıyor. Ama şöyle olsa farz-ı muhal diye düşünelim. Sağlık ocağı oradan karar verildi, sağlık ocağı çıktı gitti. E, belediye orayı istediği gibi satabilir mi? E, satar. Belediyenin mülkü. Şimdi dese ki kardeşim ben burayı e, boşaltın, ben burayı satacağım dese yapabilir mi? Yapabilir. Ama bunu yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki bizim vergi borcumuz var devlete. yirmi beş milyon civarında bir vergi borcumuz var. yirmi beş milyon da S G K borcu var. Bu yapılandırmadan yararlanınca biz yirmi beş milyona yakın faiz ve faiz indiriminden yararlanmış olacağız. Bunları peşinata sayacaklar. Dolayısıyla bu şekliyle buradan iki üç milyon da artık gayrimenkulün değeri neyse oradan da bir vergi borcu ödenmiş olacak, düşmüş olacak. E bunun ne şeyi var? E burası zaten sağlık ocağı. Şimdi devlet, maliye, milli emlak bunları alırken şöyle alıyor. Bunları bir liste halinde istiyor. Buraların neler olduğunu e, yanlarına yazıyoruz. Artı buraları fotoğraflı istiyor. Gelip buralara bir değer biçiyor. Sonra da diyor ki konunun muhataplarına, işte muhtarlıksa kaymakamlığa soruyor. E, sağlık ocağısa il sağlık müdürlüğüne soruyor. Cami ise e, Diyanet Vak- Diyanet İşleri'ne soruyor. Efendim okulsa milli eğitime soruyor ki böyle araziler de var. Bunları soruyor, diyor ki siz bunları kullanmaya devam edip e, size yarıyor mu bu işler? Yarıyor. Ha o zaman diyor tamam alabiliriz bunları. Alıyor ve onlara ilgililerine tahsis ediyor zaten. Yani burada onlar da alıp yere falan satmıyorlar bu yerleri. Onlar da mesela diyelim ki muhtarlık olarak kullanıyor. Kaymakamlığa deyip diyor ki hani İçişleri Bakanlığı'nın bir açıklaması var bu konuyla ilgili. Muhtarlık yerleri verin diye. Nereden verecek muhtarlık yerini? İşte buradan zaten mevcut olan yerden kaymakamlık bir e, yazı yazıyor. Diyor ki evet bizim bu muhtarlık yeri var. Bununla ilgili muhtarlık binası yapılabilir. Zaten hali hazırda mevcut kullanılan yerlerin e, bir değişimi yok. Bu Karasu Belediyesi için bu bir fırsat. Yani kaçırılmaz bir fırsat. Bunu yeter ki biz yetiştirebilelim.
Bizden kaynaklı bir eksiklik olmasın. E, biz bunları borcumuza mahsuben orana devredelim. Konu bu. Devrettiğimiz zaman da elli milyon borç yükünden kurtulacağız ve Karasu Belediyesi daha fazla hizmet yapacak. Çünkü mecliste de açıkladım. Karasu Belediyesi'nin hizmet yapmasını engelleyen bir şahsi borçlar, yani dışarıdaki piyasa borçları, bir de kurum borçları. Bunlar yüklendiği zaman bütün gayrimenkulleriniz ve e, menkulleriniz haciz ediliyor. Kaydı, kayıtlarına haciz konuluyor. Konulan haciz sizin araçlarınızı ve gayrimenkullerinizi istediğiniz gibi değerlendirmenize engel oluyor. Ama bunlar olmazsa önünüzde engel, bir, sizin e, İller Bankası'ndan payınız kesilmiyor. Yani şu borçlar sebebiyle aylık İller Bankası'ndan dört yüz elli bin liraya yakın payımız kesiliyor ve bize gelmeden orada tutuluyor, onlara gönderiliyor. Bir kere bunlardan kurtulacağız. dört yüz elli bin liraya yakın bize kaynak aktarılmış olacak. Biz de bunu, biz de bunu kamuya hizmet olarak e, sunacağız. Yani hizmete döndüreceğiz biz bunu. Şimdi peki bunu niye istemezler? Bu kadar bunu mecliste açıklamış olmama rağmen niye istemezler? O zaman ben burada kötü niyet ve art niyet görüyorum. E, bilinçsiz ve bu konuyla ilgili bilgisiz insanların da peşlerine takılarak alet edilmesini görüyorum. İkinci bir unsur ne görüyorum? Karasu Belediyesi millete hizmet etmesin. Yani e, kendi e, şeyi üzerinde patinaj yapsın, saplansın bir çukura, saplandığı çukurdan çıkamasın, patinaj yapsın, hizmet edemesin, başarısız olsun. Bu istenir. Yani bakıyorum dışarıdan işte e, ilden, e, Sakarya'dan, merkezden bak tek tek baş, baktım açıklamalar geliyor. Ya size ne? Bu tak, e, tek Karasu'da mı yapılmış bir uygulama? Karasu ilk defa Karasu mu yapıyor bunu? Türkiye'nin bütün belediyeleri bu fırsatı değerlendirebilseler hepsi yapacak ve yapan birçok örnek var. Ne bu? Yani şimdi e, Akyazı'da bir manşet atılmıştı. Okulları bina ne satıyor? Okulları, binaları asli unsuruna devrediyor diyor. Asli unsur. Asli unsur ki milli eğitim. Asli unsur ne? Diyanet. Bunlara devrediliyor diyor. Zaten e, cami hala orada, cami duruyor ve onu cemaat, oradaki insanlar kullanıyor. Hala okul orada duruyor ve milli eğitim o okulu kullanıyor. Arsası belediyeye ait. Dolayısıyla orada e, arsanın belediyeye ait olmasının belediye bir katkısı var mı? Sağlık ocağının burada duru, durup da işler iş, halka hizmet ederken e, tapusunun, arsasının Karasu Belediyesi'ne ait olmasının Karasu Belediyesi'ne ve halkına bir faydası var mı? Yok. Bunları bana devret diyor. E, şey aslında belediye bir kapı açıyor ve bir imkan sunuyor. Bunları bana devret diyor, borcundan düşeyim diyor. Ben de bunları asli unsurlarına, e, ilgili bakanlıklarına ve maliyeye devredeyim diyor. Bu kadar basit. Yani şimdi bir mezarlık alanını biz Milli Emlak'a devredince maliyeye, devlete, devletten devlete devrediliyor bu. Buradan buraya devredince oradaki ölüleri devlet kaldırıp da başka bir yere mi nakledecek? Bu rahatsızlık niye? O zaman kusura bakmasın kimse, bu rahatsızlıkta birilerinin o şu andaki kullanılan, şu anda kullanılıyor bu yerlerin hepsi. Kullanılan yerlerde ileriye dönük hesapları var. O hesapları bozulduğu için rahatsızlık duyup birileri bu işi köpür, köpürtüyor. Bilinçsiz insanlar da bunların peşine takılıyor. Başka bir hesap yok ortada. Karasu Belediyesi'ni rahatlatacak bir uygulama yok. Yeter ki ben bu uygulama, bu işler kabul olsun diye ben bakanlıklarda iki gün üç gün yatarım ya. Kabul olsun diye. Dolayısıyla yani kabul olması için uğraşıyoruz zaten. Bu bir fırsat. Ya bunu bunu köpürtüp e, sanki başka bir şey varmış gibi e, lanse etmenin e, kötü niyetten başka izah edilebilir hiçbir tarafı yok. Onu açık ve net söyleyeyim. Zaten e, özellikle vergi dairesi için, e, vergi borçları için sunulan arsaların niteliğini görürseniz tek tek listede zaten bunu anlayacaksınız. Aa, bunlar ne diyeceksiniz? Yol, yol boşluğu, efendime söyleyeyim bilmem park, bahçe, efendime söyleyeyim şu bak, e, ondan sonra iki katlı kargir ev binası. Mesela bir tanesini söyleyeyim. E, şu anda Kurudere'de bir tane e, bildiğim kadarıyla sağlık ocağı yeri veyahut da okul yeri. E, İmam Efendi onu da lojman olarak kullanıyor onu. E, Milli Emlak gelip orada tespit yapıyor bu işlerle ilgili. Bu yeni olan bir şey. Huzursuz oluyor, ne oluyor falan, burası satılacak, satılacak da ben nerede oturacağım falan filan diyor. Ya devlet sana lojman tahsis etmişse tahsiste oturursun veya oradan seni bu şu aşamada kimse çıkarmıyor ki. Yani bu e, çıkarsa zaten belediye istese şunu diyebilir. Kardeşim sen niye orada oturuyorsun, çık bakayım diyebilir İmam Efendi'ye. Burası benim mülküm veya bana kira öde diyebilir. Çünkü onun mülkü. Şeyde, tapuda. Böyle bir şey denmiş mi? Dememiş. Ondan endişe ediyor. Devlete geçerse ya devletten devlete geçiyor bu ya. Yani şimdi Karasu Belediyesi e, daha mı güçlü ve güvenceli Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden? Öyle mi yani? Burada bir soru işareti yok mu sizde? Yani Karasu Belediyesi'nden bu e, tesciller devlete geçiyor, milli emlağa geçiyor, hazineye geçiyor. Hazine daha mı zayıf, daha mı güvensiz, daha mı güçsüz? E, vatandaşın gözünde de bunlar buradan belediyeden şeye geçince e, bir endişe duyuyor.
Şu düşün, şu düşünce de olabiliyordur ama şimdi bir sorun ya da bir mesele olduğu zaman Karasu Belediyesi ile bu sorunu çözmek var.
Nedir bu konu? Ben onu anlamadım yani.
Bir de Ankara'dan çözmek var bu sorunu diye de düşünülüyor olabilir.
Hiç öyle düşünüldüğünü düşünmüyorum.
Bunun da endişesi.
Bir sorun yok çünkü ortada. Şu anda bu şeyler, bu gayrimenkuller fiili olarak vatandaş e, tarafından bir kısmı diyelim yani. Hepsi de değil. Bir kısmı kullanılıyor. Bir kısmını vatandaş değil, kamu kurumları zaten Şu anda bu e, gayrimenkulleri kullanıyor kamu kurumları. Milli Eğitim kullanıyor, Di- Diyanet kullanıyor, e, Sağlık Ocağı kullanıyor. Bunları kamu kurumları bir kısmını kullanıyor zaten. Muhtarlık kullanıyor bunları. Ve bunlar devlete, e, devletten devlete geçecek. Bunun başka bir ve devletten devlete geçerken de Karasu Belediyesi'nin borcundan düşecek ve borç rahatlayacak. Yani burada e, almak istiyorsa, açık söyleyeyim, yani almak istiyorsa e, hazineye talepte bulunup daha rahat alır. Karasu Belediyesi bunları e, bir, bir takım hepsi için söylemiyorum. Ufak da olsa bir, bir kısmı için söyleyelim. Örnek teşkil edecek belki iki üç tane vardır, yoktur. E, bu şekliyle devretmeye kalksa o zaman şu olur. Cami yerini satıyor, sağlık ocağını satıyor, efendim şunu satıyor, bunu satıyor. O zaman şaiya olur. Ama bunu e, böyle bir yere atılsa, vatandaş talep etse hazineden, hazine de satabilir. Uygunsa, ama bunu gene belediyeye soruyor zaten. Yani böyle konularda belediyeye soruyor. Diyor ki e, ben bununla ilgili vatandaşın böyle bir talebi var. Bunu e, bunun imar durumu nedir? Uygun mudur satışa? Diye Milli Emlak gene soruyor zaten. Eğer böyle bir şey yapacaksa, ki öyle bir şey yok şu anda. Öyle bir durum da yok, konu da yok. Yani buradaki e, ruh hali, tekrar ediyorum, ruh hali ve köpürtme bir kısmının bu iş, işine gelmemesi, ileriye dönük hesaplar olması bu araziler üzerinde, e, bir kısmının da bilinçsiz de bunun peşine takılması. Onun haricinde arsa satışı falan yok ha burada. Bu, bu konu bu konu arsa satışı falan değil. Bu konu bu konu e, bir takım e, Karasu Belediyesi'nin kullanmadığı, farklı kullan, e, şey kurumların kullandığı yerlerin Karasu Belediyesi'nden başka bir devlete geçerken oradan vergi borcundan düşmesi. Bu. Olay bu. Bunun haricinde başka bir konu yok. Ve bu dediğim gibi ilk defa Karasu Belediyesi'nin yapmaya çalıştığı bir şey değil. Daha yaptığımız bir şey değil. Yapmaya çalışıyoruz. Mücadele veriyoruz bununla ilgili. Yeter ki olsun. Ve bunu kaynağa döndürmeye çalışıyoruz. Yani bundan kurtulursak Karasu Belediyesi'nin önüne alacak. Bunu bilenler, bunu bilenler bilerek köstek olmaya çalışıyorlar kafalarına göre. Bilerek köpürtüyorlar. E, Karasu Belediyesi boğulsun e, şeyini bilenler. Bilmeyenler de bunun peşine takılıyor. Bir takım bakıyorum sağdan soldan e, muhtarların da bir kısmının, hepsinin için söylemiyorum. Bakıyorum bunun da peşine böyle takılma gibi eğilim var. Ya ben şimdi buradan soruyorum. Muhtar, hizmeti sen nereden alacaksın? Nereye geliyorsun? Buraya geliyorsun. Peki gökten zembille mi iniyor bu? Bak biz sarmalın içinden kurtulmaya çalışıyoruz. Biz borç sarmalın içinden kurtulmaya çalışıyoruz. Görevi devraldığımızda yirmi milyon piyasa borcu, iki buçuk milyon maaş borcu vardı. Burada.
Biz piyasa borcunu kapattık ama devlet borcunda takılıp kaldık. Devlet borcunu kapatmak kolay değil, elli milyon civarında. E bu bir fırsat, bunu da yaparsak bu sarmaldan kurtulacağız ve daha fazla e, yatırıma para harcayacağız. E, daha fazla yatırım yapacağız, daha fazla hizmet edeceğiz. Konumuz bu. Ya ben şuna inanıyorum. E, bu işi köpürtenlerin zerre miktarı, köpürtenlerin, bilinçli köpürtenlerin zerre miktarı ne Karasu'yu ne Karasu Belediye düşüklerini asla düşünmüyorum. Zerre miktarı. Eğer düşünseydiler de ince hesap etseydiler kesinlikle bu işin yanında olurlardı. Ya yeter ki yapalım bu iş e, şey olsun. E, bu işi halledelim de ilçe belediyesinin önü açsın, ilçenin önü açılsın, daha fazla hizmet edilsin. Ama öyle bir kaygıları yok. Kesinlikle de olduğunu düşünmüyorum böyle bir kaygıları. E, sadece bizi e, kendi borç sarmalımız, kendi sıkıntımız içinde bo bocalasın, boğulsun, başka bir yerden siyaset yapalım. E, boğulsunlar. E, onun haricinde e, bilinçli köpürtüldüğünü ve e, bu köpürtmenin de ahlaka uygun olduğunu düşünmüyorum. Yani. Evet. Bununla ilgili e, konuşabileceğim konu bu. Evet.
Meclis üyeleri gündem maddelerinin meclisten üç gün önce verildiğini söylemişlerdi toplantıda.
Yasa öyle diyor zaten.
Peki yüz kırk iki tane taşınmazın incelenmesi için üç gün sizce yeterli bir süre miydi?
Onun meclis üyelerinin incelemesine e, gerektirecek bir şey yok, durum yok. E, zaten sunulduğu zaman üç gün önce de biz bu listeyi e, meclis üyelerine veriyoruz. Böyle inceliyorlar zaten. Her e, meclis üyesi bu e, gündemle beraber bu listeyi eline alıp inceliyor. Şöyle baktığınız zaman ben bunu on beş dakikada inceliyorum zaten. Nerede ne var? Bu şeffaf bir şekilde nerede ne var gösteriyor. Bu liste gözüküyor zaten. Bunu yerine gidip de tek tek bakacak hali yok. Zaten e, tabiri caizse bir şey söylüyorum. Sıkıntısı olan e, veya kendi bu işle ilgili rahatsız olan hemen bir meclis üyesini veya bizi buluyor burayla ilgili. Ve bunun niyetinin düzgün olup olmadığını zaten biz biliyoruz. Bu konu yeni değil. Bu konu tam bir yıldır çalışılıyor. Niye e, şimdi oldu? E, geçenki e, bu yapılandırmaya konuyu yetiştiremedik. Çünkü bu gayrimenkullerin, bu yerlerin üzerinin hepsinde şahıs hacizi de vardı. Kişilerin hacizleri de vardı. Onları onun için sunamadık kurumlara. Çünkü kurumlar da diyor ki şahıs hacizi olan yerleri ben almam. E, bana temiz getir. Hatta kurum hacizi de olsun istemiyor. E, onu da söyleyeyim. Ama e, en nihayetinde biz gidip görüştük. Hadi dedik bunları şey yapalım. Yani bu e, geçen altı ay önce de bir yapılandırma vardı ve bu yapılandırma ya yetişemedik bizim şahıs borçlarından dolayı. Şimdi buna yetişmiş olduk. Ee, yeni bir mesele değil yani bu. Onu e, ifade edeyim. Yani e, burada meclis üyelerinin e, Olayın kişiye satış meselesi olsa ve bu liste olsa bağırtıyı anlayacağım. Yani anlarım. Yani şahıslara bu ilana çıktı. E, bütün Karasu halkına veya dışarıya kişiye karşı satış olarak an, e, bir tarz olsa bunu anlayacağım. Ama meclis gündeminde açıkça yazıyor e, bunların e, hangi kuruma e, devredilmesiyle ilgili çalışma olduğu. Dolayısıyla bu buradan buraya geçecek. Yoksa Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e e, gidecek bir e, arsa değil ki. E, işin böyle de bir şey var, tarafı var yani.
Sayın Başkanım, onunla ilgili bir soru soracağım. Ee, bu üzerinde kamuya yararına kullanılan binaların bulunduğu arsalar ve diğerleri yüz kırk iki taşınmaz tamamı ilgili bakanlıklara mı devredilecek yoksa şahıslara da satışı mümkün mü?
Hayır hayır bak şöyle. Az önce e, izah ettim, gene açıkladım. Şimdi oku bina e, arsanın üzerinde şu sağlık ocağın e, sağlık ocağı şu arsa, şu merkezdeki arsa. Bugün çöpe atsanız bir iki milyon arsanın kendisi. Bunu buraya devrettiğimiz zaman devretmeden önce zaten bu arsaları kurumlar e, bu listeyi alıyor. E, vergi dairesi hemen bakıyor, ne bu? E, sağlık ocağı, okul, cami, şu bu. Hemen ilgili kurumlara diyor ki, yazı yazıyor kendi arasında. Çünkü süreç uzun e, bu işlemde. Diyor ki bu şeyi siz e, size lazım mı bu yer? Bu, soruyor bunu. Lazım mı bu yer? O da diyor ki el cevap evet biz bunu kullanıyoruz lazım. O zaman alıyor bu listenin içerisine. Yani o zaman bu takasa sokuyor bunu. Anlatabildim mi konuyu? Yani bunu tamam aldım kardeşim hadi e, bunu sattım falan filan değil iş. Bu lazımsa o kuruma sonra Milli Emlak o kuruma tekrar onu aldıktan sonra tahsis ediyor. Yani o kurum, kurum kullanmaya devam ediyor. Muhtarlıksa muhtarlık, sağlık ocağısa sağlık ocağı, okulsa okul, cami ise cami. Bu. Bizim üzerimizden tescil, tapu çıkmış oluyor yani. Tapusu geçmiş oluyor şeye, e, borca karşılığı mı? Bu bir fırsat ya. Bak Türkçe söylüyorum bunda. Bu bir fırsat. Bunu yeter ki biz yapabilelim. Daha bu e, biz sadece meclisten de karar geçtik, listeyle beraber meclis kararıyla bunu sunduk. Daha bunu inceleyecek, bakacak, araziye çıkacak, değerlendirecek, şu yapacak, bu yapacak. Aa bunu aldı hemen hop falan. Yok böyle bir şey yani. Bunun bir kısmını çiziyor, bu olmaz diyor, bu olmaz diyor, bu olur diyor. Böyle. Anlatabildim mi?
Bu listeler yapılırken muhtarlara bu şekilde anlatıldı mı başkanım?
Muhtarlara e, oturup bunu anlatmaya çalışsan e, başka şeyler çıkar işin içinden. Anlatabildim mi? Yani bunu şimdi ben e, çağırayım buraya. Şimdi cümlemin başında başka bir şey söyledim. Anlatabildim mi? Onu başka bir şey zannediyor veya kafasının arkasında kullanılan yerle ilgili başka düşüncesi olanlar da oluyor.
Bence muhtarlar bu şekilde bilmediği için bu kadar galyana geldi.
Anlatabildim mi?
Bence çoğu biliyor. Çoğu biliyor neyin ne olduğunu. Yani şu zannediyor, elimizden bu arsa çıkacak, o paket oldu gitti falan filan. Ya biz istesek bu arsa, yani şey için söylemiyorum bunu. Ee, şunu şu da olabilir. Ee, bunların e, bir kısmını çıkarırsın. Dersin ki kardeşim ben bunları şey satıyorum. Yasal olarak kim engel olacak buna? Kimse engel olmayacak yani. Bir sıkıntı yok. Bu daha e, kullanışsız ve oradaki e, şey için, e, oradaki halk, yerleşki için daha e, kötü bir durum aslında. Şu anda bu özellikle vergi dairesi konusu için söylüyorum. E, bu zaten şu anda bunların kullanmaya devam ede geleceği bir yer. Ya mezarlık veriyorum, mecliste adam mezarlığa karşı çıkıyor. Mezarlığı vermeyiz falan filan. Ya mezarlığın neyini vermiyorsun ya? Ha belediyenin üzerinde tapusu olunca biz hayır kardeşim öl, ölünce biz Karasu Belediyesi'nin tapulu yerinde yatmak istiyoruz. Devletin tapulu yerinde yatmayacağız. Öyle mi diyoruz? Yani öyle bir ayrım mı var?
Ama şöyle bir şey başkanım, ben muhtarlarla konuştum. Şahsa devredileceğini biliyorlar. Yani böyle bilmiyorlar.
Ne şansı ya?
Sizin gibi, sizin anlattığınız gibi bilmiyorlar. Bu yüzden sordum onlara anlattım.
Ne şansı ya?
Belki de
Meclisin okumamış mı meclisin şeyini, gündemini yani?
Başkanım şöyle, şöyle bir düşünce var.
Çoğu kişi şahsa devrediliyor sanıyor.
Hani Milli Emlak borcuna karşılık alıyorsa,
Çıkan haberler de o şekilde zaten.
Ben onun için burada bir açıklama yapıyorum. Bilerek ve isteyerek, köpürtülerek, bilerek yanıltılıyor. E, iş siyasete kurban edilmeye çalışılıyor. İşte e, kötü niyet var. E, ahlaki bir durum yok. Onun başında, açıklama başında söyledim zaten. Çok ahlaksızca ve yıpratıcı, yıpratmaya dönük. Sırf bir şey, iş olsun diye. Bir de bunu koca koca siyasi partilerin bilmem ne başkanları falan ilinden tut bilmem nesine kadar yapıyor. Ayıp ya. Bir, yani bunu sormuyorum. Bak hiç olmazsa şu meclis şeyini okusaydı. Meclis gündemini okusan orada yazıyor zaten nereye devredileceğini. Meclis gündeminin kendisinde yazıyor zaten bu. Şimdi meclis gündemine bunu yazmışken sen e, bunu meclis kararını da böyle almışken bunu kalkıp ya meclis kararını aldık ama karar organını atladık, git bunu başka bir yere satabilir misin? Suç işlemiş olursun. Böyle bir şey yapabilir misin? Yapamazsın. Suç işlemiş olursun yani. Anlatabildim mi? Yani okuduğunu da anlamıyorlarsa ben ne, yap ne yapabilirim ki yani?
Şimdi Milli Emlak onu madem borcuna karşılık alıyorsa, yani mezarlığı neden alsın ve borca sahipsin, hiçbir kazancı yok. E mutlaka satar düşünce, <laughs> düşüncesi, yani satıp bir paraya çevirecektir. O düşünceyle her
Evet.
Yok yok.
kimse e, yani herkes veya köy halkı veya çoğu muhtar bu kadar ayrıntı bilmiyor. Başkanım sizin tabii açıklamanız.
Evet, bilmiyorlar.
Bak mesela bu sağlık sağlık hoca.
Ama hani mezarlığı niye alsın? Hiçbir kazancı yok. E, ne bileyim amirine müdürüne bunu nasıl açıklar veya neden mantık almıyor o?
Yok. E, sağlık ocağını niye alsın?
Siz dediniz ki şimdi, tabii biz de, ben de maliyede değilim. Hani sağlık ocağını arayacak, bana lazımsa oraya hiçbir şey yapmayacak.
Evet.
Ama e, onu soruyorsa mesela kimseye lazım değilse o zaman bir satış gerçekleşecek ve ondan bir kar elde edecek. Öyle değil mi?
Bakın e, şu anda Milli Emlak e, Geçmiş dönemde de çok satışlar yaptı. Burada da boş arazileri ve arsalarını satışa çıkardı. Bu satışlardan e, Karasu Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'ne e, bir gelir de e, pay olarak gönderdi. E, bunlar hiç böyle köpürtülmedi. Artı bir, iki, satarken böyle bir şeyi satarken de Karasu Belediyesi'ne imar durumu ve pozisyonunu satış, satışa uygun olup olmadığını da soruyor yazılı olarak.